Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, bu videoda üç dört beş yayınlarında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen ilk sorudan başlayalım. Şimdi n doğal sayı olmak üzere n çarpı iki üzeri n artı bir ifadesinin sonucu olabilen sayılara kulen sayıları deniyormuş. Buna göre hangileri kulen sayısı olabilir diye soruyor bana. Şimdi ne yapacağız bu soruda? İstersen n yerine teker teker doğal sayıları yazarak bunlardan hangilerinin kulen sayısı olduğunu söyleyebilirsin. Ya da şunu düşünebilirsin. Sonuçta kulen dediğimiz sayı buradaki işlemin bir sonucu olmayacak mı? Olacak. O zaman teker teker ben bu işlemlerin sonuçlarını alsam n çarpı iki üzeri n artı bir eşlesem, e buradan n doğal sayı geliyor mu gelmiyor mu kontrol etsem, sonuçta o ifadenin kulen olup olmadığını bulamaz mıyım? Bulurum. Mesela biri alsam karşı tarafa atsam n çarpı iki üzeri n ifadesi kaç gelecek? dokuz gelecek. E şimdi arkadaşlar dikkat edin. Sonuçta iki üzeri n sayısı n doğal sayı olduğu için bir çift sayı değil mi? Çift sayı. E o zaman bunun tek gelme şansı yok ki. Bunun sonucu tek dokuz gelemez. Dolayısıyla bu ifade sorumuzun cevabı olamaz. yirmi üçe geliyorum. N çarpı iki üzeri n artı biri aldım. yirmi üç eşitliyorum. biri al karşı tarafı gönder. E bu durumda n çarpı iki üzeri n kime eşit geldi? yirmi iki eşit geldi. Şimdi sorumuz şu. Ben n yerine bir doğal sayı yazarak yirmi ikiyi bulabilir miyim? Bulamazsınız ama isterseniz deneyin. N yerine bir yaz, iki yaz, üç yaz, dört yaz. Kesinlikle yirmi ikiyi bulamazsın. Yani n buradan bir doğal sayı gelmez. Ama eğer ki siz n çarpı iki üzeri n artı biri yüz altmış bire eşitlerseniz, at biri sağ tarafa. E bu durumda n çarpı iki üzeri n kime eşit geldi? yüz altmışa. Bu eşitliği sağlar, sağlayan bir n doğal sayısı var mı? Evet var. Sen eğer ki n gördüğün yere beş yazarsan beş çarpı iki üzeri beşten yani beş çarpı otuz ikiden ifade yüz altmış eşit gelir ve yüz altmış bir sayısı kulen sayısı olmuş olur. O zaman cevabımız da Ceyhan çıkmış olur. Yani kısaca ne yaptım ben burada? İstediğimiz sayıları şu işlemin sonucuna eşitledim. Gelen n sayısı doğal sayı geliyor mu gelmiyor mu bunun kontrolünü yaptım. Başka bir şey yok, tamam. Geliyorum ikinci soruya. Üslü sayılarda çarpma bölme yaparken tabanlar aynı mı bunu bir kontrol edin. Aynı mı? Aynı. O zaman hiçbir sıkıntı yok. Bir kere üstün üssü varsa ben buradaki ifadeleri altı şeklinde yazabileceğimi, yani iki ile üçü çarpabileceğimi biliyorum. E, üslü sayılarda çarpma işlemi yaparken tabanlar aynı iken üstleri ne yapacaktım? Toplayacaktım. Yani bu durumda pay kısmı m üzeri on geldi. Payda kısımda m üzeri iki yaptı. E bölme işleminde tabanlar aynı iken üstleri ne yapacaktım? Çıkartacaktım. Bu durumda işlemin sonucu da m üzeri sekiz yani Ceyhan gelmiş olur.
Gelelim üçüncü soruya. Üslü sayılarda çarpma işlemi yaparken lütfen tabanlar aynı olabiliyor mu kontrol edin. Bakın burada hem iki hem dört hem de sekiz. ikinin kuvvet şeklinde yazılamaz mı? Yazılır. O zaman hepsini bir ikinin kuvvet şeklinde yazın. sekiz dediğimiz sayı ikinin kübü, bir de üzerinden eksi bir geldi. dört dediğimiz sayı ikinin karesi, bir de üzerinden üç çıktı. Çarpı iki üzeri onda sağdan geldi mi? Geldi. E üssün üssü varsa bu ifadeler çarpılmaz mı? Çarpılır. Yani pay kısmından iki üzeri eksi üç, payda kısmından iki üzeri altı geldi. Çarpı iki üzeri onda sağdan gelmiş oldu. E, üslü sayılarda bölme işleminde tabanları aynı iken üstleri ne yapacağım? Tabii ki de çıkartacağım. Bu durumda iki üzeri ne yapıyorum? Eksi üçten altıyı çıkartıyorum. Çarpı iki üzeri onda yandan gelmiş oldu. Dikkatli olun. Sol taraf iki üzeri eksi dokuz. Sağ taraf iki üzeri on geldi. Çarpma işleminde tabanları aynı iken üstleri topla. Cevap da iki üzeri birden Ceyhan gelmiş olur. Geliyorum dördüncü soruya. Öncelikle şunu kesinlikle unutmuyorsunuz. Eğer ki üstteki sayınız parantezin üzerine değilse kesinlikle şuradaki eksiye hiçbir katkısı yok. İlk önce eksiği yazacaksın. A üzeri eksi şeklinde bu ifade kalacak. Tamam mı? Tamam. Devam ediyorum. A üzeri dört yandan geldi. Bölü. Dikkatli olun. Buradaki üs nerede? Parantezin üzerinde. O zaman bu üs buradaki eksiye etki edecek. Negatif sayının çift kuvveti ne yapar? Pozitif yapar. O zaman bu ifade artı a üzeri iki yaptı. Devam ediyorum. Negatif sayının tek kuvveti ne yapar? Negatif yapar. Bu da eksi a üzeri üç yaptı mı? Yaptı. Bir kere eksilerin birbirine oranı o ifade neye döndürdü? Artıya döndürdü. Tabanlar aynı çarpım şeklinde. Üstleri topla. dörtten iki çıktı. iki kaldı. Dikkat edin, aşağıdan da a kare çarpı a üzeri üç gelmiş oldu. E zaten a karelerden götürmedi mi? Götürdü. Peki ben bir bölü a üzeri üçü de payla payda yer değiştirirse a üzeri eksi üç şeklinde yazamaz mıyım? Çok rahat yazarım. Unutmayın, payla payda yer değiştirirse sayının üzeri ne yapıyordu? İşaret değiştiriyordu. O yüzden üçten eksi üçe geçmiş oldu. Sorunun cevabı da Bursa geldi. Geldim beşinci soruya. Bir kere biz bir bölü beş üzeri m'yi pay ile payda yer değiştirirse beş üzeri eksi m şeklinde yazabilir miyiz? Evet, yazarız. Pay ile payda yer değiştirirse her zaman üslü sayının üssü ne yapacaktı? İşaret değiştirecekti. Yani sol taraf beş üzeri eksi m, sağ tarafta yirmi beşin m kuvveti geldi. Peki üslü sayılarda eğer ki eşitlik varsa neyi kontrol edecektim? Acaba tabanlar aynı olabiliyor mu? Çünkü tabanlar birbirine eşitken otomatikman üstler de birbirine eşit olmak zorunda kalır. E yirmi beş beşin karesi.
Bir de üzerinden m geldi. Soldan da beş üzeri eksi m geldi. Üstün üssü varsa x çarpılır. Buradan ne yapar? beş üzeri iki m gelir. E, tabanlar aynı iken üstler de eşit olmak zorunda. Yani eksi m eşittir iki m'den. Eksi m'yi aldım. Sağ tarafa aktardım. E, sıfır eşittir üç m'den. M de kaç gelmiş oldu? sıfır. Yani sorunun cevabı Ceyhan gelmiş oldu. Altıncı soru. Unutmuyorsunuz üslü sayılarda eğer ki üstte artı varsa bunu çarpmaya dağıtmak sanki böyle üslü sayıların anayasası gibi bir şeydir arkadaşlar. Üzerinde artı varsa çarpmaya dağıtın. Hatta eksi varsa da bunu bölüm şeklinde yazmak gerekir. Tabanlar aynı, üstleri çıkar, bu gelecek. E şimdi o zaman ben burada iki üzeri a artı bire. Soldan iki üzeri a geldi. Sağdan iki üzeri a çarpı iki şeklinde yazamaz mıyım? Çok rahat yazarım. E bunları toplasana. Bak iki tane iki üzeri a buradan, bir tane iki üzeri a buradan. Toplarsam ne yapar? üç tane iki üzeri a kime eşit geldi? doksan altı. E dolayısıyla buradaki denklemde eğer ki iki tarafı da üçe bölersek iki üzeri a'mızda kaç gelecektir? otuz iki çıkacaktır. Peki ikinin kaçıncı kuvveti otuz iki yapar? beşinci kuvveti. Dolayısıyla sorunun cevabı da beş, yani Denizli gelmiş oldu. Geliyorum yedinci soruya. Bir üçgen vermiş, tabanı vermiş, yüksekliği vermiş, üçgenin alanı istiyor. Arkadaşlar herhangi bir üçgen alanı taban çarpı o tabana ait olan yükseklik bölü iki değil mi? Bölü iki. Dolayısıyla benim tabanım burada seksen bir üzeri sekiz çarpı yüksekliğimiz sekiz üzeri on bir bölü iki. Bana neyi verecektir bu durumda? Alanı verecektir. E ne yapacağım bundan sonra? Yapacağım şey şu. Dikkatli olun. Siz sekizi ikinin kübü şeklinde yazabilirsiniz. seksen biri de üçün dördüncü kuvveti şeklinde yazabilirsiniz. Eğer ki bunları bu şekilde yazarsak, bu şekilde yazarsak seksen bir üçün dördüncü kuvveti, üzerinde sekiz var. sekiz de ikinin kübü, üzerinde on bir var. Bölü iki de paydan geldi. Üstün üssü varsa x'ini bir çarpalım. Sol taraftan dört çarpı sekizden otuz iki, sağ taraftan üç çarpı on birden otuz üç çıktı. Bölü ikiden üslü sayılarda bölme işleminde eğer ki tabanlar aynı iken üstler ne yapılırdı? Çıkartılırdı. Dolayısıyla soldan üç üzeri otuz iki, sağdan da otuz üçten biri çıkartırsam iki üzeri otuz iki gelmiş oldu. E eğer ki üstler aynıysa tabanlar ne yapılırdı? Çarpılırdı. Bu durumda alanda altı üzeri otuz iki yani Adana gelmiş oldu. Sekizinci soru. Eğer ki üstün üssü varsa x'i çarpılır, iki üzeri altı geldi. Üstün üssü varsa x'i çarpılır, dört üzeri bir yaptı. Çarpı sekiz üzeri eksi iki de sağdan geldi. Çarpma işleminde karşımıza herhangi bir ifade çıktığı zaman hemen tabanları aynı yapabiliyor muyum kontrol edin. Bakın buradaki sayıların hepsi ikinin birer kuvvet değil mi? Kuvveti. O zaman kuvvet şeklinde yazın.
Ortadaki ifade ikinin karesi, sağdaki ifade ikinin kübü, üzerinden de eksi iki çıktı. E üstün üssü varsa x ne yapılır? Çarpılır. Çarparsak da iki üzerine geldi, eksi altı geldi. E tabanlar aynı, üstleri topla. Eğer ki toplarsak da sorunun cevabı ikinin karesi yani dört gelmiş olur. Geliyorum dokuzuncu soruya. Bir kere bir, bir bölü yüz yirmi beşe. bir bölü beşin kübü şeklinde yazabilir miyiz? Çok rahat yazarız. Peki pay ile payda yer değiştirirse ben bu ifadeyi de beş üzeri eksi üç şeklinde yazabilir miyim? Evet yazarım. E, aldım burada yerine koydum. Veya bakın bu eğer ki zor geldiyse şunu yapabilirdiniz. Eğer ki ben pay ile paydayı yer değiştirirsem üstündeki işaret ne yapacaktı? Ters işaret dönmeyecek miydi? E, o zaman ben burada pay ile paydayı yer değiştirirsem burası yüz yirmi beş üzeri direkt bir gelmez mi? Gelir. Galiba bu biraz daha rahat olacak. Sağ tarafta üstün üssü varsa x çarpılır. Ne geldi buradan da? beş üzeri eksi altı gelmiş oldu. E yüz yirmi beş beşin kübü. beş üzeri eksi altı da sağdan geldi. Tabanlar aynı. Üstleri topla. Sorun cevabı da beş üzeri eksi üç yani Adana gelmiş oldu. onuncu soru. Unutmuyorsunuz üslü sayılarda üs daima çarpmaya dağılır arkadaşlar. Çarpmaya dağılma özelliği vardır. O zaman buradaki üç ve iki parantezin içindeki her şeye dağılacak. Dağıt içeriye. dördün kübü çarpı x karenin kübü. Geldim aşağıya. sekizin karesi çarpı x kübün karesi gelmedi mi? Geldi. Bir kere dördün kübü kaç yaptı? altmış dört yaptı. sekizin karesi kaç yaptı? E o da altmış dört yaptı. altmış dörtler de gitti. Üstün üssü varsa x çarpılır. X üzeri altı. E bu da x üzeri altı geldi. O zaman sorunun cevabı da bir. Yani Edirne gelmiş oldu. on birinci soru. Eşit büyüklükteki iki rafı olan kitaplığın üst rafına bu kadar tane, alt rafına da bu kadar tane aynı kitaplardan sığmaktadır. Arkadaşlar aynı kitap demek ne demek? Uzunluğu yani genişliği aynı olan kitap demek değil mi? Diyelim ki bir kitabın genişliği A kadar olsun. Şimdi üst rafta elimde kaç tane kitap var? üç üzeri x artı dört tane. E bir tane kitabın genişliği A kadarsa üç üzeri x artı dört tane kitabın genişliği üç üzeri x artı dört çarpı A gelmiş olmayacak mı? Olacak. Aynı mantıkta bir kitabın genişliği A kadarsa bu kadar kitabın genişliği x'in çarpımı gelmeyecek mi? Gelecek. Bakın bunu da yazarken şöyle yapın. Pay ile paydayı yer değiştirin. O zaman üzeri ne yapacak? İşaret değiştirecek. Yani üç üzeri, dikkatli olun, x'in eksi üçüncü kuvvet çarpı a gelmiş oldu. Ve dikkat edin, soldaki ifade kime eşit? Rafın uzunluğuna. Sağdaki ifade kime eşit? Rafın uzunluğuna. E, üstteki rafla alttaki rafın uzunluğu da birbirine eşit değil mi? Eşit. O zaman bu ifadeler birbirine eşit olmak zorunda. Buradan a'lar zaten birbirini götürdü. Üstün üssü varsa x'in çarpın.
üç üzeri x artı dört eşittir üç üzeri eksi x eksi üç x'ten. Bu durumda tabanlar aynı iken üstler de eşit olmak zorunda. Yani x artı dört eşittir eksi üç x'ten sol tarafı aktar, sağ tarafı aktar. dört x'iniz eksi dört ise x'iniz de eksi bir, yani Adana gelmiş oldu. on ikinci soru. Unutmuyorsunuz. Eğer ki üslü ifadelerde eşitlik varsa tabanlar mı aynı, üstler mi aynı, bunu kontrol ediyorsunuz. Eğer ki üstler aynı ve üstler tek sayıysa, bu da çok önemli, tabanlar direkt birbirine eşittir. Yani iki x artı bir ile x eksi bir birbirine eşit olmak zorunda. Bu durumda x'i sol tarafa at, biri sağ tarafa at. X'imiz de kaç gelmiş oldu? Eksi iki, yani Edirne gelmiş oldu. Niye bastıra bastıra tek kuvvet söyledim? Mesela karşımızda bir çift kuvvet olsa. Çift kuvvet olsa. O zaman tabanlar birbirine eşit veya tabanlar birbirinin eksisine de eşit olabilir. Ya şöyle düşünün. X kare eşittir ikinin karesi. Sana sorum şu. Şu an üstler aynı mı? Aynı. Çift mi? Çift. O zaman tabanlar kim olabilir? X ya iki olabilir ama x başka ne olabilir? Şuradaki sayının eksisi de olur. Sen x'i eksi iki alsan bir de üzerinden iki gelse eksi ikinin karesinden yine dört eşit gelmeyecek mi? Gelecek. Ama tekte böyle bir olay yok. Eğer ki üstler tekse tabanlar direkt birbirine eşit olmak zorunda. on üçüncü soru. Sıralama sorusu. Sıralama sorularında tabanları aynı yapabiliyor muyum? Hemen kontrol edin. Yapabiliyor muyuz? Evet, yapabiliyoruz. O zaman soru basit. B şıkkı dikkat edin. dört ikinin karesi, üzerinde altı var. Üstün üstü var. X'in çarp iki üzeri on iki geldi. C sayısı ikinin kübü, bir de üzerine üç var. Üstün üstü çarp iki üzeri dokuz geldi. E bu durumda iki üzeri on iki, iki üzeri dokuz, iki üzeri on. En büyük kim? B. Ardından A, ardından da C, yani Edirne gelmiş oldu. Geliyorum on dördüncü soruya. Elimizde üç üzeri x eşittir iki bilgisi varsa bunu daima kullanacağız. Ve bizden üç üzeri x artı bir istiyor. Arkadaşlar eğer ki üstte artı varsa bunu çarpım şeklinde yapmak böyle üslü sayılarda çok önemli bir durumdur. Bunu sakın unutmayın, tamam mı? E siz üç üzeri x'in zaten iki olduğunu bilmiyor musunuz? Biliyorsunuz. O zaman üç üzeri x gördüğün yere iki yaz. iki çarpı üçten cevap kaç gelecek? altı gelecek. Ben üç üzeri x artı biri nasıl üç üzeri x çarpı üç üzeri bir şeklinde yazdım? E tabanlar aynı. Üstleri toplamı gelmeyecek mi? Gelecek. O yüzden sorunun cevabı Denizli gelmiş oldu. Geliyorum on beşinci soruya. Bir kere işlem varken daima ilk önce neresi yapılacak? Parantez içi, ardından üst alınarak yolumuza devam edeceğiz. Soldan bir kere otuz altı geldi. Eksi. Bak buradaki çift kuvvet eksiye etki etmez çünkü parantez falan yok. Dikkatli olun. Direkt altının karesinden otuz altı yaptı çarpı.
bir eksi bir bölü iki. bir kere iki, iki. ikiden bir çıktı. bir bölü iki kaldı. E burası ne yaptı o zaman? bir bölü ikinin karesi gelmiş oldu. Yani soldan otuz altı eksi otuz altı çarpı bir bölü ikinin karesi kaç? bir bölü dört. otuz altı ile dördü sadeleştir. Soldan otuz altı, sağdan dokuz geldi. X'ini çıkartırsam da sorunun cevabı yirmi yedi, yani Edirne gelmiş oldu. on altıncı ve son sorumuz T Y T iki bin yirmi iki sorusu. Mine tahtaya yazdığı aşağıdaki beş sayıdan her birini üslü olarak ifade ediyor. Mine bu sayılardan birini tahtada sildikten sonra kalan dört sayıdan her birinin ya tabanının ya da kuvvetinin üçe eşit olduğunu görüyor. Tahtadan sildiği sayı kaçtır? otuz altı. otuz altı dışındaki tüm sayıları bir üslü olarak yazar mısınız? sekiz ikinin kübü, dokuz üçün karesi, altmış dört dördün kübü, seksen bir üçün dördüncü kuvveti. Bakın dikkat edin, kalan sayılarda ya tabanda ya da üstte mutlaka üç yok mu? Var. O zaman tahtadan otuz altının silinmesi gerekir. Evet arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.